Merhaba, bu videomuzda tek düzen hesap planında bulunan gelir tablosu hesapları grubu altındaki 65 nolu diğer faaliyetlerden olağan gider ve zararlar grubundan 656 kambiyo zararları hesabının tanımını, işleyişini ve örnek çözümlerini anlatacağım. Öncelikle tanımı. Kambiyo zararlarının kaydedilip izlendiği hesaptır. Borçlanma ile ilgili kur farkları bu hesapta takip edilmez. Finansman gideri olarak muhasebeleştirilir. İşleyişi, kambiyo işlemlerinden doğan zararlar bu hesabın borç tarafına kaydedilir. Dönem sonunda ise bu hesabın alacak tarafına 690 nolu dönem karı veya zararı hesabının borç tarafına kaydedilerekten hesap kapatılır. Şimdi bunu bir örnekle görelim. İşletmemiz bankasında bulunan 30.000 TL'sine kur 3 TL'den 10.000 dolar almıştır. O zaman 102 bankalar hesabı 02 USD hesabı 30.000 TL borçlu. 102 bankalar hesabı 01 TL hesabı 30.000 TL alacaklı. Çünkü TL hesabından dolar hesabımıza para geçmiş durumda. Bu işlemi biz hangi tarihte yaptık? 15.1'de. 31.03'te kur değerlemesi yapıyoruz. Elimizdeki bulunan yabancı paralara kur değerlemesi yapıyoruz. O zaman bizim 31.3'te kurumuz kaç lira? 2,5 lira. 10.000 dolarımız var şu anda bankamızdaki hesapta. 10.000 dolar 2,5'tan ne yapar? 25.000 lira. Bizim dolar hesabımızda kaç lira gözüküyor? 30.000 lira. O zaman bizim 5.000 lira bir zararımız var. Bunu da hangi hesapta takip ediyoruz? 656 kambiyo zararları hesabında takip ediyoruz. O zaman 656 kambiyo zararı borçlu kaç lira? 5.000 lira. Azalma nerede meydana geldi? Bizim bankalardaki dolar hesabımızda 5000 TL tutarında TL bazında bir azalma meydana geldi. Dolarımız yine 10.000 dolar, ancak kur 2,5 olduğundan dolayı 5.000 lira bir azalma meydana gelmiş oldu. Biz niçin 656 kambiyo zararı hesabının borç tarafına kayıt yaptık? 656 nolu hesap gider ve zarar hesabı olduğundan dolayı yıl içerisindeki işlemlerinde borç tarafına kayıt yapılır.
Bu hesap ya borç bakiyesi verir ya sıfır bakiye verir. Hiçbir zaman alacak bakiyesi vermez. Eğer bu hesap alacak bakiyesi verirse mutlaka bir yerde bir eksiğimiz, bir hatamız, bir noksanlığımız var demektir. Bunu düzeltmemiz gerekir. Daha sonra 20.05'te biz elimizdeki 10.000 doları kur 2 TL'den sattık. Dolayısıyla bizim TL hesabımıza geçti para. O zaman 10.000 dolar 2 TL'den ne yapar? 20.000 lira. TL hesabımızda 20.000 liralık bir artış var ve 102 bankalar TL hesabı 20.000 lira borçlu. Hangi hesap alacaklı? 102 bankalar 02 USD hesabı, yani dolar hesabı alacaklı. Ne kadar alacaklı? 25.000 lira. Niçin 25.000 lira? Biz 10.000 doları alırken ilk 30.000 lira olarak kaydımızı yaptık. Daha sonra 31.3'te kur değerlemesinden dolayı 30.000 liramız bizim 25.000'e düştü ve şu anda da biz 25.000 liralık TL karşılığı olan 10.000 doları 20.000 TL'ye sattık. Ve arada kaç liralık bir zararımız doğdu tekrar? 656 kambiyo zararı 5.000 liralık zararımız doğdu. Bunu da bu hesabın borç tarafına kaydettik. Yıl sonunda ise 656 kambiyo zararı hesabında biriken 10.000 TL'yi 656 nolu hesabın, yani kambiyo zararları hesabının alacak tarafına kaydederekten 690 dönem karı veya zararı hesabının borç tarafına kaydedip hesabı kapatıyorum. Dikkat etmemiz gereken diğer bir husus ise fişlerin borç ve alacak tarafları her zaman birbirine eşit olmak zorunda. Burada da gördüğümüz üzere fişlerin borç ve alacak tarafı 4 kaydımızda da birbirine eşittir.